Memurlara verilen %86'lık zamın ardından gözler emekli maaşlarına çevrilmişti.
Etkisiz zam oranı haliyle etkili tepkiye neden oldu.
Ancak beklentiler ve umutlar açıklanan %25'lik zam oranıyla adeta hüsrana döndü.
Efendim, emekli maaşına zam aldınız. Memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neden?
Ya az yani, kurtarmıyor bizim.
Ne kadar alıyorsunuz?
7500 lira.
Yeterli mi?
Hayır.
Zam aldınız.
Zam da gelmedi, hiçbir şey de gelmedi.
Şu anda yani verdiği zam 5 para etmez yani.
Zam oranımız yetersiz.
Beklentilerin çok çok altında verilen zam haliyle emeklileri çileden çıkardı. Tepkiler de gecikmedi.
En düşük alan emekliler maaşa sıfır etki eden karara ateş püskürdü.
Son enflasyon %80, 100, enflasyonu %39 gösteriyor adam. Yani bu enflasyonla giderse böyle olur mu? Olmaz.
Verilen vaatler nerede kaldı? Emekliye iyileştireceğim dedi. Nasıl geçinilebilir? Yani bu maaşına biz bir ay geçinelim de bize bu maaşı ray görenler 2 gün geçinsin. Geçinebilir mi? 2 gün geçinsin.
Çünkü enflasyon yüksekliği her gün arttığı için yetersiz kalıyor.
Bir de 3600 mağdursunuz galiba.
3600 mağduruyum, 84 girişliyim.
Şu anda yani verdiği zam 5 para etmez yani.
Peki memnun değil misiniz yani bu durumda?
Nasıl memnun olalım ki 7,5 milyon insan memnun olur mu yani?
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Hayat beklemiyorduk yani kesinlikle.
Burada 7500 lira bir eş, bir karı, bir koca bir evde, evi de kiraysa bunun yaşama şansı yok. Yani nasıl yaşasın? Zaten en ölüsü en ölü bir rakam.
Gerçekten şu anda emeklilerin aldığı maaşa baktığımız zaman evi dahi olsa bu paralarla geçinmesi mümkün değil.
zor Yani, imkanı yok yani.
Sadece evin olması da şart değil ama birçok insanın maalesef şu anda kirada olduğunu düşünürsek gerçekten bu verilen emekli maaşının sadece bir cep harçlığından ibaret olduğunu söylemek mümkün. Efendim, emekli miyiz?
Emekli.
Ne kadar alıyorsunuz?
Şimdiye kadar 7,5 alıyordu.
Peki yetiyor mu?
Yetmiyor efendim.
Bu zamı durdursun, benim maaşımda 2 milyon lira getirsin. Ben buna razıyım.
Evet, ben razıyım.
Şahsen elimi Kur'an'a basıyorum, ben buna razıyım.
Yeter ki zamlar dursun.
Dursun. Ben zamlara karşıyım.
Emeklilerin haklı isyanına kulak veren Akit Haber, emeklilerin maaş beklentisini de sordu.
Peki emekliler ne kadar maaş bekliyor?
Yani %50 olması lazım.
Şu şartlara göre 15'i de geçmesi lazım. 20'i de geçmesi lazım. Yani 50 milyon versen olacak. Zamlar durmuyor ki yerinde.
En aşağı 12-13 olması lazım yani.
Abi ben kirada oturuyorum. Bilmiyorum ne kadar şey tahmin etti. Senden ne kadar lazım olma gerekiyor.
Ev kirası varsa 15'ten aşağı.
Aynen öyle.